Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aslan'ın kupa günü. Sarı Kırmızılar Ziraat Türkiye Kupası son on altı turunda bugün Yeni Malatya'ya konuk oluyor. Karşılaşma tek maç üzerinden oynanacak ve kazanan taraf çeyrek finale yükselecek. Zorlu mücadeleye sakatların yanı sıra Arda ve Donk da götürülmedi. Tete'nin de rakipte Yeni Malatya Spor'da durumunun belirsiz olduğunu ifade edelim. Galatasaray'ın şöyle muhtemel on birini hemen sizlerle bir paylaşalım. Kalede Fatih'in olması bekleniyor. Lines, Luyindama, Marka ve Saracchi savunma dörtlüsünde olacak. Onların önlerinde Taylan, Belhanda, Olcan, Emre Akbaba, Emre Kılınç ve Babel on bir ile Sarı Kırmızıların sahada olması bekleniyor. Transfer ilişkin neler var peki? Fanatik'te yer alan Onyekuru yolda, sıra Yusuf'ta başlığını görüyoruz. Galatasaray'ın ara transfer dönemindeki ilk bombası Henry Onyekuru olacak. Nijeryalı Yıldız'ın hafta sonuna kadar Türkiye'ye gelerek sözleşme imzalaması bekleniyor. Aslan diğer taraftan Yeni Malatya'nın yirmi üç yaşındaki ön liberosu Yusuf'un transferini de bitirmek üzere. İrfan Can tarafını seçti. Fotomaç gazetesindeki başlık böyle. İrfan Can, Terim'in açıklaması oyuncular ve sarı kırmızılı taraftarlardan gelen olumlu görüşlerden memnun kaldı. Ayrıca Fatih Terim çok değerli bir hocamız diyerek Galatasaray'a gitmeyi ne kadar istediğini ortaya koydu. Aytaç Kara yine transfer ara transfer döneminde Galatasaray'ın kadrosuna katmak istediği isimlerden biri olarak yansımıştı medyaya. Onda da artık son aşamaya gelindi. Sözleşme artık sezon sonunda bitecek. Aytaç'ın kulübüyle olan sözleşmesi ve alacaklarına karşılık bonservisini istediği kulübüyle artık son pürüzleri halletmeye çalıştı ve son noktaya gelindiği aktarılıyor Fotomaç gazetesinde. Takvime bakalım bir de Terim dört transfer istiyor ama yönetim çözüm üretemiyor. Sarayda savaş kapıda. İrfan Can için pazarlıklar devam ediyor. Galatasaray Başakşehir'e zorunlu satın alma opsiyonlu kiralama ve Luyindama takasını önerdi. Yanıt olumsuz olursa Terim ve yönetim arasında yine kriz çıkacak.
İlk baskı programındaki Galatasaray yorumları buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. İrfan Can Kahveci kararını verdi. Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim'in Gençler Birliği maçının ardından yaptığı açıklamada transfer gündeminde yer aldı ve sarı kırmızılı takımda forma giymek istediğini açıkladı. Başakşehirli futbolcu İrfan Can Kahveci tarafını seçti. Galatasaray'da İrfan Can Kahveci rüzgarı eserken milli futbolcu da sarı kırmızılı takıma karşı boş olmadığını gösterdi. Fatih Terim'in ismini açıklamasını özellikle Oğulcan ve Taylan'dan gelen mesajlar ve taraftarların olumlu yorumlarından çoğuna çok etkilenen tecrübeli futbolcunun sarı kırmızılı forma giymeyi daha çok istediği ifade edildi.
İrfan Can ayrıca Ankaragücü maçından sonra Galatasaray transferiyle ilgili ilk defa konuştu ve kapılarını sonuna kadar açtı. Terim, İrfan Can Kahveci istiyoruz. İrfan Can'ın da bizi istediğini biliyoruz dedi. Türkiye senin ne söyleyeceğini merak ediyor denmesi üzerine İrfan Can da şimdi olmaz abi sonra konuşuruz diye yanıt verdi. Ancak Fatih Terim çok değerli bir hocamız diye de eklemeyi ihmal etmedi. Ayrıca oyuncunun menajeri Batu Altıparmak da Başakşehir on milyon euro fiyat belirledi. Biz her kulübe aynı mesafedeyiz. Önce kulüpler anlaşacak, sonra biz masaya oturacağız diye konuştu. Menajer Batu Altıparmak yüksek bonservis bedeli nedeniyle İrfan Can'ın transferinde takas ihtimalinin gündeme geleceğini söyledi. Galatasaray'ın oyuncuyu çok istemesiyle ile ilgili Başakşehir Galatasaray'la görüşmüş olabilir ama bize gelmediklerine göre henüz tam olarak anlaşmadı. Kulüpler anlaşırsa biz de görüşürüz dedi. İrfan Can'ın menajerliğini Fenerbahçeli ile bilinen iki menajer yapıyor. Bunlardan birisi Fenerbahçe Kongre üyesi Batur Altıparmak, diğeri ise Ömer Koray Uzun. İkili Fenerbahçe'ye bu sezon Caner'i getirdi. Ayrıca Berke, Barış Alıcı ve Harun'un transferlerinde de katkı yaptı. Bu ikilinin Galatasaray'a getirdiği tek isim ise Selçuk İnan. Batu Altıparmak'la görüştükten sonra İrfan Can'la görüştüğü söylenen Fatih Terim'in gazetelerde yazan son haberlere göre WhatsApp üzerinden görüştüğü ortaya çıkmış. Sosyal medya ve internet üzerinden yaptığım araştırmalara göre bu yazışmaların bir bölümüne ulaştım. Fakat doğruluğu konusunda onaylatamadığım için garanti veremiyorum. Yazışmalar şu şekilde ilerliyor. Hocam selamlar. Canlı yayında açıkça beni dile getirdiğiniz için memnun oldum. Selamlar İrfan. Yönetimle de ikili görüşmelerimden sonra hep birlikte aldığımız bir karardı. Yarın Başkan Göksel Gümüşdağ ile de görüşeceğim. Tamamdır hocam, siz daha iyi bilirsiniz. Güzel haberlerinizi bekliyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşme burada sona eriyor. İrfan Can'ın da Galatasaray'a gelmeyi çok istediği ortada. Tek iş Göksel Gümüşdağ'ın bonservis bedelini cüzi miktarda belirlemesi. Peki bu transfer sizce nasıl sonuçlanır? Ben yönetimin bir sürpriz yapıp bu transferi bitireceğini düşünüyorum. Galatasaray'da Radamel Falcao'dan şok talep. Yönetime şart koştu. Son dakika haberine göre Radamel Falcao Galatasaray yönetiminden ücretinin yüzde altmış beşlik kısmını istedi. Milliyet gazetesinden Bilal Meşe Falcao konusunda yeni bilgiler paylaştı. Radamel Falcao'nun geri dönüşü en iyi ihtimalle iki ayı bulacak. Devre arasında Galatasaray Radamel Falcao ile sözleşmeyi feshetmeyi hedefliyor. Yıldız oyuncuya Inter Miami'den teklifler olduğu konuşulsa da sakatlıklar nedeniyle transfer askıya alındı. Galatasaray geldiği günden bu yana bir türlü randıman vermeyen ünlü golcü Radamel Falcao'dan kurtulmak için masaya oturdu. Kolombiyalı futbolcu da karşı teklifini sundu.
Teknik direktör Fatih Terim golcü oyuncuya izin verdiğini belirterek tedavi için önümüzdeki günlerde İspanya'ya gideceğini açıkladı. Bu yolculuk öncesinde sarı kırmızı yönetim Falcao ile bir görüşme gerçekleştirdi. Golcü futbolcuya kendine kulüp bul, sözleşmeni feshedelim, giderken de sana kolaylık gösterelim önerisinde bulundu. Yıllık beş milyon euro garanti parayı oynayan Radamel Falcao, fesihten sonra alması gereken ücretinin yüzde altmış beşin ödenmesi durumunda Galatasaray yollarını ayırabileceğini dile getirdi. Kısacası bir buçuk yıllık süreçte elde edeceği yedi buçuk milyon euro yerine dört milyon sekiz yüz yetmiş beş bin euro verilmesi durumunda sözleşmesini sona erdirebileceğini de açıkladı. Belhanda'dan o paylaşıma sert tepki, kabul edilemez. Galatasaraylı futbolcu Younes Belhanda bir taraftarın kendisine yönelik yaptığı ırkçı söylemlere sosyal medya hesabından tepki gösterdi. Galatasaray'ın faslı oyuncusu Younes Belhanda, sarı kırmızılı bir taraftarın kendisine yönelik ırkçı söylemleri sosyal medya hesabından paylaştı. Belhanda, Instagram hesabından yaptığı paylaşımda önce bir hakem tarafından Negro tabirine maruz kaldık. Şimdi de Galatasaray Disiplin Kurulu üyesi tarafından Bedevi tabiri söyleniyor. Bu ırkçılık nereye kadar gidecek ifadelerini kullandı. Öte yandan tecrübeli oyuncuya yönelik paylaşım yapan Cem Emiroğlu'nun Galatasaray Divan Kurulu üyesi olduğu da ortaya çıktı. Gerçekten bu yapılan çok saygısızca bir hareket. Bunu yapan da Galatasaray Divan Kurulu üyesi. Divan Kurulu üyesi bunu yapıyorsa taraftarlar neler yapmaz. Gençler Birliği maçında adam hat-trick yapmış. Gayet de güzel performans koymaya devam ediyor. Ama bu performanslara rağmen Belhanda kadar yere vurulan bir futbolcu daha Galatasaray'a gelmemiştir. Gerçekten çok haksızlık yapılıyor. Galatasaray Onyekuru için Monaco ile anlaşmaya vardı. Galatasaray eski futbolcusu Onyekuru'nun transferi için kulüp Monaco ile anlaşma sağladı. Sarı Kırmızılar bu transfer için bir milyon euro kiralama bedeli, üç milyon euro da satın alma opsiyonu olmak üzere dört milyon euro ödeyeceği öğrenildi. Fatih Terim'in uzun süredir kadroda görmek istediği Onyekuru'nun transferi bir tek imzaya kaldı. Yaklaşık bir aydır transfer için çaba harcayan Nijeryalı kanat oyuncusu satın alma opsiyonu ile altı aylığına kiralanacak. Fransız kulübü Ağustos iki bin on dokuzda on üç buçuk milyon euroya satın aldığı Onyekuru'yu direkt satış yoluyla elden çıkarmayı planlıyordu. Ancak Onyekuru ben Galatasaray'da oynamak istiyorum diye ısrar edince bir milyon euro kiralama bedeli üç milyon euro da satın alma opsiyonu olarak kiralanması kabul edildi. Daha önce iki kez Galatasaray'da forma giyen Onyekuru hafta içi İstanbul'a gelerek takımla idmana çıkacak. Ailesini İstanbul'da bırakan yıldız oyuncunun beraberinde on bagajının bulunması dikkat çekti. Onyekuru'nun Monaco ile küçük detayları halletmek için Fransa'ya gittiği ve bir iki gün içinde de onun da yeniden İstanbul'a geleceği ifade edildi. elli altı maçta Galatasaray formasını giyen başarılı futbolcu on yedi gol sekiz asistlik performans sergiledi.